Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle iPhone on altı inşaat ediyoruz. Hem de Blockcraft'ta. Ben Blockcraft çok oynuyorum. Bunların hepsi yaptığım bir şey. Ben eskiden bunu yaptım. Ya hatta burada duruyor kendisi. Trofesi <laughs> bakmadan duramıyorum. Şimdi yeni bir telefon gördüm. iPhone on altı inşaat etmiş biri ve daha da küçük. Bunu yapacağız bugün. Sıkıcı olursa özür dilerim. Dilerim. Ama bir tane Blockcraft çeken bir adam var biliyorsunuz. Onun videoları sıkıcı olmuyor ama. Gayet yüksek. Sürekli bunu yapacağım. Biraz sıkıcı oldu değil mi? Aslında bin dört yüz beş bloktan şu an üç yüzdeyiz. Bu aslında yok. Çeyreğini diyebiliriz. Çünkü çeyreğine gibi gözüküyor. Diğer iPhone üç bin blok falan. Yani binden fazla, üç bin de olmayabilir. Salladım şu an. Yani biraz eskiden yaptım. O yüzden kaç blok olduğunu hatırlamıyorum. Bu video bitince bakarız. altmış sekiz elma, elmas vererek bitirebiliriz de. Video şey yapalım. Uhu. İyi kartları yapalım. Tamam. Ya. Böyle çok hızlı yapmaya çalıştığımda elim yoruluyor. Ama yine de çok hızlı yapıyoruz. Yani şöyle. Elimi titreterek yapıyorum o yüzden. İki parmakla yapsak daha iyi olur.
Bombardilo Crocodilo. Arkadaşlar son zamanlar böyle güzel şeyler, az şeyler bulunduğunda sıkıcı olmaya, sıkıcı olmadan video çekmeye çalışacağım. Şu an anlamsız bir cümle kurdum yanlışlıkla. Böyle Blockcraft videoları açacağım arkadaşlar. Level on dördüm. Bu videomda tanıtacağım dünyamı. Dünyamı tanıtmamı istiyorsanız yorum atın. Tabii yorum açık olursa. Aslında şey ya. Um, o yarılamışım. sekiz yüz bir yapmışım çoktan. Ben dünyamı tanıtmak istemiyorum ama dünyam çok büyük çünkü. Belki sıkıcı olur. Bakın orada bir su parkı var. Ondan daha büyük parklar var. Su parkları. Hem Luna Park yaptım hem iki tane su parkı. on dört binlik. Ama elmas verdik. on dört bin bloğu niye yapayım ki ben oraya? Elmas verecek. Tavuğu hediye pak tavuğu hediye paketi zannettim lan. Telefonun yanına telefon, megafon. A S M R. Bu sesler işte güzel. Çok az kaldı. Son dört yüz blok. üç yüz hatta. Bu küçük bir yapı. Diğerini yapmam çok uzun sürdü. Yani uzun değil de on dakikadan fazla sürdü. Az diyebilirsiniz de sıkıcı. yirmi dakika falan yok. on beş dakikada falan işte ya. Diğerinin yanında güzel gözükecek ama diğeri daha büyük ya. Diğerinin hem uygulamaları var. Hem daha da büyük. Detayları da iyi ama bu da iyi. Finish for free yazısı geldi. Ama ben inşaat etmeye devam edeceğim. Bye bye. Uhu, trofe. Ve son bloklar. Bir de çatı var. İki telefon da çok iyi duruyor. Diğerinin kanın, kalınlığına baksana. Wow. Gerçekten çok iyi oldu. Görüşürüz arkadaşlar. altı dakika olmuş. Bir video daha atarım.